Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bomba bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler İnci Taneleri yayınlandığı günden beri hiç kaçırmayanlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Özellikle de tabii ki de Nehir ve Cihan cephesinde bizleri neler bekliyor. Biliyorsunuz tüm gerçekler geçtiğimiz haftaki bölümde ortaya çıktı ve Nehir ve Cihan adeta şok oldular. Peki en çok merak edilen konulardan birisi ise Nehir ve Cihan kardeşlerini kabul edecekler mi? Aslında diğer videolarımda da bunu açıklamıştım. Biliyorsunuz annelerinin katili olan diğer kardeşlerini ben aslında ilk etapta kabul edeceklerini düşünmüyorum. Ama daha sonra bir şekilde arkadaşlar e, aralarında yine bir şeyler yaşanacaktır ve tabii ki de mecburen babaları da araya girecektir. Azem de dediğim gibi herhangi bir sorun olmadan kavuşacaklardır. Ama ilk etapta ben Cihan ve Nehir'in kesin bir şekilde kardeşlerini kabul edeceğini düşünmüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.